Türk ve dünya mutfağının enfes harmanı, katkısız, koruyucusuz, yayla haşlanmış suyu süzülmüş yeşil mercimek ve yayla haşlanmış suyu süzülmüş Meksika fasulyesi ile sofralarınıza geliyor. 200 derece fırında pişirdiğimiz ve kabuklarını soyduğumuz patlıcanları ince ince kıyıyoruz. Kavurduğumuz soğana salçayı, yayla haşlanmış suyu süzülmüş yeşil mercimeği ve baharatlarımızı ekliyoruz. Sarımsak ve tuz ile karıştırdığımız yoğurdu patlıcana ekleyerek iyice karıştırıyoruz. Yeşillik karışımımıza közlenmiş kırmızı biber, kornişon turşu, tuz, limon suyu ve zeytinyağını ekliyoruz. Yayla haşlanmış mısırı ve yayla haşlanmış suyu süzülmüş Meksika fasulyesi karışımımıza ekleyerek iyice karıştırıyoruz. Yayla ile salatamız sadece birkaç dakika içinde hazır. Afiyet olsun.